Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bosna Hersek'ten aldığım, gezisinden aldığım bu abur cuburları deneyeceğiz. Hangisiyle başlayalım? Şu minnaktan başlayalım. Videoya geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Şunun adı Tukuo diye bir şey. Aero Cream, Euro Cream. Yani siz okuyabilirsiniz, okuyun. Bir de burada blok yazıyor. Ne anlamına geldiğini bilmiyorum. İngilizceyi de bilmiyorum ama İngilizce de değil yani. Bu farklı bir Açılmıyor. Görünüşü güzel gözüküyor. Yani biraz. Çok da sevmedim ama bizim Eti ve Ülker daha iyi. 10 üzerinden 5. Bunu kapatalım, şöyle koyalım. Sonra şunu deneyelim. Bunun adı Giotto. Giotto diye bir şeymiş. 9 Giotto. 9 tane varmış bunun içinde. Kaç tane aldınız? He, bunlar küçük top topmuş, o yüzden bu biraz erimiş. Neyse. Tadı güzel. Ben bu videoyu normalde bugün yapmazdım ama kahvaltıyı yeni yaptığım için canım da çikolata çekti ve evde çikolata kalmadı. Bunu yiyesim geldi. Videoyu da çektim. Güzel oldu. Bunu sevdim. Buna 10 üzerinden kaç versek? 10 üzerinden 8 olsun. Sevdim. Şimdi ise şöyle bir jelibon aldım. Trolli, yani bunun insanları trolleyebiliyormuşuz. Onu biliyorum. Öyle işte. Biraz açalım. Nasıl, nereden açılıyor lan? Açılmıyor. Yapacak bir şeyim yok. Makas alacağız. Bunu dişime takmayı deneyeceğim ve dişe takmak için şöyle bir şey yapmışlar. Şöyle iki tane şey.
Nasıl takılıyor lan bu? Tadı güzelmiş. He, o dişe takmak için değilmiş. Böyle bir ağzı açılıp kapanabiliyor. Ama garip kapanıyor. Bu biraz şöyle olsaymış daha iyiymiş. Ama görünüşü güzel. 10 üzerinden 7. Sünger Bob Enjoy Pocket Great Coffee böyle şey. <laughs> Konuşamıyorum. Gelin siz bakın. Bizim Kinder gibi böyle bir şey var. Kaplaması var. Bunda oyuncak var. Bunda da yemek var. Bunu salladığımda ses geliyor. İlk önce bir yemeği yiyelim, sonra oyuncağa bakarız. Allah. Dolandırıldım. Bizimkinde şu iki top daha büyük. Neden bu böyle oldu? Bu hayatımda gördüğüm en küçük toplar. Tadı güzeldir inşallah. Çok da beğendiğim söylenemez ama yani. Şöyle bir şey diyeceğim. Buranın şu çikolata sütlü çikolata değil de sanki böyle kara çikolatalar olur ya. Adını unuttum şimdi. Unuttum. Onun gibi böyle biraz acımsı olur. Ona benziyor tadı. Tadı güzel. 10 üzerinden gene 7 olsun hadi. Biraz bol keseden veriyorum. Oyuncağını şimdi açacağız. Ya yeter ya. Üf. Aa, Gerrit çıktı. Sünger Bob'un evcil hayvanıydı. Dur. Bunu koyalım. Güzelmiş. <laughs> Evet. Bir tane Pokemon hayranı olarak böyle bir şey aldım. Ne alaka bilmiyorum ama aldım. Türkiye'de olduğunu hiç görmedim. O yüzden aldım. <laughs> Ama açılmıyor da.
Tadını neden alamadım ki ben? <laughs> Üst taraf çilekli, alt tarafının tadı yok. Tatsız biraz. Neden tadı yok anlayamadım. Big Bubble sakızlar olur ya, onun tadına benziyor. 10 üzerinden 6, çok da beğenmedim ama görünüşü güzel. Şunu nasıl koysak ki? Şunu şöyle koyalım. Hepsi açık kaldı ya, neyse. Hangisiyle devam etsek? Cipsleri en son deneyeceğim. Bununla devam edelim. Bu biraz hızlı açıldı. Bunu babam seçti. Babamın tam seveceği tür bir şey galiba. İçinde incir var. İncir gibi gösteriyor. Adı da Jasta'ymış. Moskva Jasva. <laughs> İncirin tadı güzel. Ama biraz kurutulmuş. Ben kurutulmuş incir çok sevmem. 10 üzerinden düşüneyim biraz. 5 olsun. Bunu babam yer. <laughs> Koyalım şöyle. Bak şunun tadını çok merak ediyorum. Bundan bir de kuzenime aldım. O çok beğendi. Ah. Çok uzun. Hafif ağırlık var. Bu tekli tekli değil, ısırarak yiyeceğiz. 10 üzerinden 7. Çok da yorum yapacak bir şey yok. <laughs> İyi ama çok iyi değil.
Evet. Şunun ikisini yaptıktan sonra cipslere geçeceğiz. Çok garip cipsler aldık. Bu Puffy'ye benziyor biraz. Puf puf. Allah bismillah. Bu UFO'ya benziyor. Puffy'den çalmışlar. UFO'dan çalmışlar. Böyle işte. <laughs> Her şeyden çalmışlar. Ama tadı güzel. Ben şunu bir yiyeyim. 10 üzerinden <laughs> biraz düşünmeliyim. Bu da 8. Buna baktık, şuraya koyayım. Griski diye bir şey var. İçinde Antep fıstığına benzer bir şey var. Ha yok, Antep fıstığı değil. Adı neydi be bu şunun? Şundan var işte. Böyle bir şey. Açalım. Makasla. Ha, bu çubuk kraker gibi bir şey. Güzel. İçinde tuz var ama tadı çubuk kraker gibinden biraz farklı. Ama güzel. 10 üzerinden 9, en fazla buna verdim. <laughs> Cipslere geldik. 3 tane hayvan var şu anda önümüzde. <laughs> Dinozor, timsah, bir de ayı. Neden hep hayvan aldık bilmiyorum ama ilk önce şeyden başlamak istiyorum. Timsahtan.
Biraz kokusu Cheetos'a benziyor. Tadı da Cheetos'a benziyor. Böyle bir dinozora benzer bir şekli var. Yaklaştığım. Hafif bir dinozora benziyor. Beğendim. Cheetos'a benzediği için 10 üzerinden 8. Zaten ben Cheetos'u çok sevmem. Bu biraz acı gibi ya. Ben acıya hiç dayanıklı değilim. Bir dakika biraz bakayım. Chipsy Dını diye bir şeymiş. Domatesliymiş. Domates. Bunun görünüşü daha çok Cheetos'a benziyor yani. <laughs> Tadı hani ketçaplı Lay's'ler olur ya, onun gibi. Güzel. Yenir. 10 üzerinden kaç versem? Buna da 9 vereyim. Çok güzel. <laughs> Son olarak böyle yamuk bir ayı patates cipsiymiş, bir de biberliymiş ama tatlı biber. Ben neden tadını alamadım ki? Bu biraz fazla ayıya benziyor. Tadını alamadım ama güzel geldi. <laughs> 10 üzerinden 8 veriyorum. Yani yiyeceklerimiz bu kadardı. Son olarak da bununla beraber bitiriş yapayım. Hep kapatmadan önce lütfen bir like atın artık, abone olun, şu 130 olalım artık ya, 100 olduk artık, 30 da olalım, 130 olalım, bak 1000 olalım var ya, her şeyimi veririm. 1000 abone olalım, her şeyimi veririm, hadi. Görüşürüz, Allah'a emanet olun, görüşürüz, bay bay.